Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Pams'ın değerinin düştüğünü söyleyeceğim. Yine Pams'a bir şişe Hermes istiyor. Videosunu açayım geleyim. Evet arkadaşlar, şöyle bir video.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, biliyorsunuz ki bu dönemler ya da bazı şeylerde e, Pams'ın değeri düştü artık arkadaşlar.
Onun da Pams'ı varmış.
Yani partiye şunu gidebilir miyiz? Ben de gidemiyorum. Yani arkadaşlar hiç videoyu durdurmayacağım.
Gerçekten bakın arkadaşlar, ben bunu günde buldum. Mesela hemen böyle.
Arkadaşlar burada e, saat dokuz, yani ona geliyor. Ben biraz videoyu, videoyu erken çekiyorum.
Benim şu an yani biraz daha böyle gördüğümde
Tam saat değersiz oluyor ama artık değersiz olmaya başladı. Botu'yu da söylüyorum. Botu da aynı şekilde değersiz olmaya başladı. Bunun size bilgi vereceğim arkadaşlar sizlere.
evet. Durun ya.
Şimdi hemen
Tam, tam sanmaya çok çalışmamıştım.
eğer ki
Başka petler umur, umursadım.
Maria mı?
Ben de Pamps'ın ben de Pamps'ın da yerini biraz azaltmalıyım ama yani.
Birisi kaldı mesela. Ee, bir tane ne diyor? Ay, ay kaçırdım, ne diyordu arkadaşlar? Pams istedik. Ben e, koyalım. Ne veriyormuş Pams'a? Ben de çok merak ettim. <clears throat> Bana biraz boğaz var. Lütfen. Ha.
Bakın.
Ne? Oha oha. Hermes gibi birine verecek.
Bir de Hermes'e de kötü şeyler var.
Artık değersiz. Bu ne? Hayır, ben istiyorum. Üzgünüm.
Bugün bu gizemi Bonnie ile çözeceğiz değil mi Bonnie? Mortislerini yerim. Tam Mortis ve senlik bir güncelleme aslında. Evet o zaman. Hemen Mortis'le savaşa girelim. Şeytancıkları olmadan Brawl Stars'ta yapacağım ben bu işi. Hadi bakalım Bonnie. Bak ben sana güveniyorum. Hadi fırlat kaç, fırlat kaç. Tamam mı? Fırlat kaç. Heh. Peki olur. Peki kendimi korudu. Haydi at. Atlayın. Ultisi de daha kötüydü.
Hemencecik bu. Evet. İnsan ayısı, ayısı yani işe yarıyor. Uzaktan vuran karakterlere işe yaramıyor yani çok. Evet, oynuyor oynamışsın. Hadi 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 hadi. Hay Allah. Allah'ım yarabbim, Darlingo. Darlingo'nun öldüğünü sanmıştım. Sen onun Nisan'ın öncüsü. Helal yaparsın. Ultini alacağım, ondan sonra da kaçacağım. Buralardan karakter ben. Biraz daha Eğleniyorum çünkü bu kadar. Arkadaşlar bakın. Bu sözü Pamp'ın değerinin düşme ihtimali çok az, evet, ama nasıl olmuş ben bilemiyorum. O videoya bir tıkladım. Her şey oldu. Brawl Stars'ta artık bana iki karakter üst üste verdi. O yüzden Brawl Stars'ta P K X'ye biraz dikkat edin. Bu ses gibi, Brawl Stars'ın sesi gibi sizi kandırıyor olmasın. Bütün savaşçıları aldığımız Brawl Stars'a gerçek hayatta para kazandırıyoruz. Olabilir mi? O zaman Colette'in fikirlerine geçelim bence. Colette, bak elimdeki kitap büyük kitabı sesle alakalı ve P K X'de Pump ya da binek Pump ya da Boto ya da binek Boto artık onların değeri düşmüş. Bunların bir değeri neden düştüğünü söyler misin? Ya söylerim ya. Bunlar çok basit. Sıkıcı. İyi tamam söyle. Bir gün Bir cadı varmış. Brawl Stars'ı ele geçirmiş. O, o da ne? Boom! Kapak fotoğrafını vermiş. Kapak fotoğrafı ondan sonra böyle olmuş. Ya üf ya, sen hikaye anlatıyorsun. Bu Brawl Stars gibi ya. Bir gitsene yahu. Can kesinlikle biliyordur. Bak Can, uçmayı bıraksana ya. Kısaca var. Bu sene neden var? Brawl Stars'ın sesi neden böyle? Ya da P K X'de Pumps ve ne Pumps, Pumps ve Boto ve Binek Boto'nun değeri neden düşük? Ya sus ya. Uçmak tabii ki senin yüzünden. Uçmak deyince senin yüzünden aklımıza gelir. Ya şaka yaptım ya. Tabii ki de neden söyleyeyim mi? Max'tan dolayı. Ya ben de Max'tan da açıyorum ya. Neden Max'ın üzerine ne düşüyorsun? Bak. Ben kralilerle şey yaptığım karakterlerin üzerine bakın düşmeyin. Şöyle. Arkadaşlar ya çıkamıyorum. Bir büyü oldu. Evet ama bu güncelleme büyülü Mortis gibi. Mortis'i nasıl böyle hor şapkalı Mortis'ini aldıysak bu güncelleme büyülü. Ve bu güncellemenin sırları bence Lili'den dolar ya. Başka kimden dolacak? Lili hadi bakalım. Hadi bakalım. P K X'de neden Binek Pump ve Binek Boto ve Pump ve Boto'yu almıyorlar? Çünkü P K X'deki Flickr yüzünden. Neden? Gerçekten korkutmaya başlıyorsunuz bu yüzden. Ağaç sallanıyor. Evet, o ağacı da kim yapmış söyleyeyim mi? P K X'de Flickr and Glitch. Dur ya. Glitch kim? Glitch, Glitch, Glitch. Ya glitch be glitch. Sus, bizim sesimizi duyabilirler. Tamam ya. Burada ses çıkarma.
Ne? Yoksa karakterlerim nerede? Bu. Ekrana bir şeyler mi? Sihiri bozdum. Evet ama bunun nedeni şuradaki haritada kale değil. Sen de değilsin. P K X D yöneticileri. Ne? Bütün P K X D yöneticilerine baştan güvenilmediğini biliyorum aslında. Öyle. Ben, benim dilim dilimce mi konuşuyor? Dilimce mi? Bilemiyorum ne olduğunu. Evet ama ya şakaydı ya. Hepsi bunlar bir şaka mıydı gerçekten? Ya gerçekten ya. Gerçekti. Sadece yarışalım diye baktım en son bir gerçekti. O kadar benden. Allah'ım yarabbim. Daha seni göremezler. Seni takip edemezler. Evet ama söylediğin kelimelere dikkat et ve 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 ultilerini sakın atma. Üç kez ulti atarsan P K X D'ye geri dönersin. P K X D'deki P K X D'de yeni bir hesap açmak zorunda kalırsın. Tamam. <coughs> Vay be. Peki. Hadi bakalım Lili. Ultilere basmayacağız. Dikkatli ol, tamam mı sen de?
Bu arada P K X'de yeni hesap açmak zorunda kalırsın. Küçük bir hesabına da giremezsin. Ne? Şaka yapıyorsun. Ya şaka yapıyorsun ama. Çok merak ettim. Gizemli misin sen de? Gizemli savaşçısın ya, o yüzden sen de bir gizemli olabilir aslında. Hayır. Her şey P K X'nin gizemi. Ben hiçbir şey anlayamadım. Sen mi gizemlisin yoksa P K X'de mi? Tamam. O zaman şöyle. İçerimize atalım. Ya ultini atmıyorsun. Her zaman birden hiçbir şey olmaz. Peki, tamam be. Ay. Ay, hadi. Ultiyi boş boşuna bir yere attı. Şu anda. Ben çok konuş da bizim okuldaki e, kişi, öğrencinin de olabilir. Ya sen neden öyle konuşuyorsun Lili ya? Ay ben seni tahmin ediyorum. Bir daha gizemli karakterler falan çıkarasın yok. Bence bir tek bu sende oluyor. Ben böyle çıkarım. Ay bana bir şeyler oluyor ya. Ben çarpıyorum. Oyunun sesini kısıyorum. Kısıyorum ama. E kısamadım. Koleksiyonlarımda kitap mı? Hayır, Lili'nin dediklerine sakın inanma. Kitapta duydum. Ne? Şimdi kitap mı haklı Lili mi? Sakın oyna deme.
Aslında diyebilirsin ya, şaka yap. Oyna diyeceksin. Bu arada ultiyi bir tek biri de mi atarsa? Öyle galiba yani orayı pek okuyamadım da. Okuyamadım, sen neden beni çağırdın ya? Ben sepete koy sandın. Savaş sepetine. Allah'ım yarabbi ya. Allah'ım yarabbi ya. Ay, şöyle bir ateş edeyim. Kalp çıkıyor senden ya. Senin kalbin mi? Bir düşük biraz da. Ve onu öldürdüm. Biraz savaş, biraz güçlü geldi. Yani ne yapayım yani, ne diyeyim, ne yapayım, ne diyeyim. Güçsüz mü diyeyim yani. Yani topçu falan, top, topçu olduğu için yani kazandı. Pogo da olmasaydı kaybederdi. Hadi bakalım. Son ultini basma, dikkatli ol. Ne? Sen de miydi gerçekten? Ay ben bugün rüyam görüyorum ben şunu. Yok ya, ulti basma. Bütün maçlar gol bitti. Ya ben top yeri hazırlayacağım ya. Ben bu hiç Navakat'taki hareketlere inanmıyorum ya. Sevmedim Navakat Mavakat ya. Değil mi Colette, değil mi ya? Değil mi Colette, değil mi ya? Sen benim dediğimle. Benim sesimi mi kullanıyorsun sen? Seni çıkarsam senden daha iyi burada. Şöyle. Ay şöyle olacak. Senin evin başında dur, hiç kimse gelmesin. Biz gidersek gidelim, hiç kimse evin başına gelmesin ya. Bak şu an ben bir harita hazırlayacağım. O haritanın hiç kimse başına gelmesin, tamam mı? Tamam ya, tamam.
Ve bu tutkuyla bir haritası olacak ve kolay. Bu haritalarla da yarışacağız. Yarışmayı bularsam yarışacağız. Ondan sonra kazanırsam. Kazanırsam da kanalımdaki herkes abone olacak. Zaten zaten abone oluyorsunuz ki. Playback ya. Hastayı yapana kadar uğraşacağım ha. Bunu da yapabildim. Evet arkadaşlar ben Evet arkadaşlar gör görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşçakalın.